Bundan beş yıl önce FETÖ'cüler tarafından düzenlenen ve milletin güçlü duruşu ve cesaretiyle engellenen on beş Temmuz darbe girişimi Manisalı öğrenciler tarafından çizimlerle anlatıldı. Manisa Valiliği, İl Gençlik ve Spor Müdürlüğü ve Şehzadeler Gençlik Merkezi'nin katkılarıyla on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda açılan karikatür sergisiyle öğrenciler yaşanan o kara geceyi ve milletin cesaretini çizimlerine yansıttı.
Bu da T S, T S K malıdır, harici kullanılmaz yazıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kullanıldığı için böyle bir şey yaptım. Bir silah modeli. Burada da genç, yaşlı, kadın, erkek demeden on beş Temmuz dem- demokrasi için hain saldırıyı önlediğimiz şeyi birazcık tasarlamak istedim. Bunu çizerken de böyle duygularım çok karıştı. Güzel bir şey hissettim.
yedi on üç yaş arasındaki elli öğrencinin bu anlamlı eserleri karikatür atölyesinde hazırlandı.
on beş Temmuz için çizdim. Ee, bu şekilde bir anı olmasını istedim. Yani çok fazla güzel duygular hissettim.
Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Selçuk Yıldırım, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mehmet Güzgülü de sergiyi gezerek öğrenciler tarafından yapılan eserleri inceledi. Karikatür hocası İbrahim Atabey, on beş Temmuz'u farklı bir boyutla anlatmak istediklerini ifade ederek şunları söyledi.
on beş Temmuz'u farklı bir boyutta e, anlatmak istedik. E, çocukların karikatür ve mizah esprileriyle on beş Temmuz'u e, çok etkili bir şekilde yaptık. E, biliyorsunuz fotoğraflar ve e, farklı şekilde e, çalışmalar yapıldı ama biz karikatür adına Manisa'da bunu başardık ve çok güzel çalışmalar.